Evet arkadaşlar, bugün turumuzun yedinci günü. Hava çok güzel, güneşli. Biraz esinti var ama on üç derece civarında. Burada parkta arabada kaldık yine. Rahat uyuduk. Şimdi kahvaltı yapacağız. Biraz sonra devam edeceğiz. Ee, Stockholm'a doğru gidiyoruz. Kahvaltı yerimiz, kahvaltı masamızı hazırlıyor Maviş. Arabayı da açtım, içeri biraz camları rutubet olmuş. Isınsın şey etsin diye. Buharını silsin diye. Gayet iyi gidiyoruz yani. Havamız da iyi, her şey de iyi. Maviş, bir şeyler söyleyecek mi?
Evet, herkese günaydın. Bugün yine beş yıldızlı otelimizde yattık arabada. Çok güzeldi. Biz bu kadar rahat edeceğimizi gerçekten hiç tahmin etmiyorduk. O kadar rahat yatılıyor ki otel bulamadığımız yerde bu ikinci kez oldu arabada yatıyoruz. Sanki konforlu bir yatakta yatıyormuş gibi yatılıyor gerçekten.
Nasıl? Bura çok güzel değil mi? Baksana.
Evet, yerimiz de çok güzel. Orada göl var, gördün mü şurada?
Üstü, üstü kapalı.
Üzeri kapalı, tam bir güzel piknik alanı.
Buyurun piknik yapmaya diyeceğim değil mi? <laughs>
Şimdi burada kahvaltı yapacağız.
Tamam.
Ama
Tamam. Tamam o zaman arkadaşlar. İşte burası böyle. Evet, şimdi Stockholm'a geldik. Burası harika bir şehirmiş. Günlük güneşlik. Şimdi buradan biraz çekeceğiz. Maviş, ne kadardı buranın nüfusu?
bir milyon.
bir milyonun üstünde ne diyordun ya? Bir de şeyin bir de şeyin ee, ne dediydin? Bu şeyler.
İskandinav ülkelerinin en büyük şehriymiş.
Evet. Başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Vallahi manzara harika. Güneş cıvıl cıvıl. Her şey çok güzel. Ben kendi cep telefonuma da çekim yapacağım da. <laughs>
Tamam, o zaman sonra devam edelim. Evet, şimdi geri tekrardan Stockholm'un çarşısına geldik.
Stargate Meydanı'ndayız.
Anca işlerimizi anca bitirdik. Otele yerleştik. Ondan sonra şeyi yaptık. Gemiyi yaptık. Hani koştur oraya, koştur buraya. Büyük şehirde park sorun biliyorsunuz. Parklar da çok pahalı burada. Program indiriyorsun. Uygulama var. Yani bayağı bir şeyli işler. Neyse, şimdi çekimize başlıyoruz.
Meşakkatli.
Mavi bir de şurada var bak, büyük. Büyük bir şey.
Ha.
Toplar var yine bak.
Hı hı. Geçen ah, video oldu gene bir dakika.
Stockholm'da meydan bitmiyor. Burada bir başka meydan. Ama felaket felaket güzel bir şey.
Tarihi bina dolu. Her yer tarihi.
Bak şimdi çek, çekiyorum bakın.
Herhalde çarşı.
Çok ilginç.
Çok kalabalık bir yer.
Acayip. Acayip binalar mı? Mavi altından nehir geçiyor buranın.
Evet. Köprü biraz.
Bak. Geç şurayı da çekeyim.